Bugün bozuk 220 volt 8 amperlik LED ampulün kullanarak düşük voltajda 5 volt civarı düşük voltajda çalışabilecek ampul yapacağız. Önce bozuk olan gördüğünüz LED'i devreden çıkaracağız. Diğer LED'leri de parçalar halinde ortaya çıkaracağız. Parçaları ayırdık. Burada dikkat etmemiz gereken bazı LED'lerin negatif kutuplarının diğer yönde olması. Mesela burada eksi kutubu buradayken bazılarında eksi kutup sol tarafta oluyor. Şimdi bunları birbirine paralel olarak bağlayacağız. Böylelikle düşük voltajda çalışan ampuller elde edeceğiz. LED'lerin terminallerini boyalardan arındırdık. Şimdi bunları bir kabloyla birleştireceğiz. Evet, LED parçacıklarının negatif kısımlarını birleştirdik. Şimdi pozitif kısımlarını birleştireceğiz. LED'lerin pozitif taraflarını da birleştirdik. Bu birleştirdiğimiz kolektörlerini birleştirdiğimiz parçaları şimdi birbirine tekrar paralel olarak bağlayacağız. Evet, birbirine paralel olarak bağladık. İki yönlü ışık verebilen yaklaşık 10 adetlik bir ampul oluşturduk. Bunu isterseniz dörtgen bir plastik çerçeve içerisine dört yönlü ışık verebilecek şekilde de yapılabilir. Evet, bağladığımız devreyi şimdi adaptöre çok düşük 3 voltluk bir adaptöre bağlayacağız.
Evet, 3 volt olmasına rağmen çok güçlü bir ışık elde ediyoruz. Burada fazla voltaj vermemek gerekiyor. Çünkü fazla voltaj verdiğiniz zaman LED ampuller yanabilir. Buradaki amaç çok düşük voltajla yüksek ışık elde etmek. Buradan bir derece artıralım voltajımızı. Yaklaşık 4,5 volta artırıyoruz. Evet. Işık şiddeti çok daha fazlalaştı. Evet. Şu anda 3 voltta ve oldukça güçlü bir ışık veriyor. Bunu parçaladığımız bozulan led ampulün plastik olan aksamına vererek ışığı yayabiliriz. Şimdiki yaptığımız devrenin ne kadar akım çektiğini göreceğiz. Ampermetre bağladık. Evet. Yani 2 miliamper bile değil. Yani çok düşük. 0.02 miliamper civarında bir güç çekiyor. Bununla bir 3 voltluk pille saatlerce aydınlatma yapabilirsiniz. Tekrar ölçüyoruz.
Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Abone olmayı da unutmayın. Yeni denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.